Herkese merhaba, ben Volkan. Bu videomuzda Nanlite'ın orta segment veya biraz da giriş segment için tasarladığı Nanlite Forza yüz elli inceleyeceğiz. Bu arada beni desteklemek için kanalıma abone olmayı, ürünle ilgili bir sorunuz varsa da video izledikten sonra yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Forza yüz elli Nanlite'ın chip on board teknolojili ışıklar arasında orta segment civarında yer alıyor diyebiliriz. Alt modeli Forza altmış, üst modeli ise Forza iki yüz. Forza iki yüz artık üretimde olmadığı için Forza üç yüz B'yi üst model olarak tanımlıyoruz. Bu üç modelin de boyutsal karşılaştırmaları bu şekilde. üç yüz B profesyonel bir ışık olduğu için oldukça tosuncuk denebilir. Alt model olan Forza altmışa ise oldukça yakın. Hatta pek çok özelliği de benzer diyebiliriz. Hemen paketle başlayalım. Tipik Nanlite kutusu yine bizi karşılıyor. Kutunun içinde yine güzellikler abidesi olan taşıma çantası yer alıyor. Oldukça sert, sağlam ve şık. Çantayı açtığınızda her şeyin iyi bir şekilde yerleştiğini görebiliyorsunuz. Üst fileli kısımda omuz askısı var. Paket içinde kullanım kılavuzu sizi ilk karşılayan oluyor. Sonrasında ise diğer aksesuarları ve ışığı görebiliyorsunuz. Pakette tam dört buçuk metrelik bir güç kablosu var. Diğer modellerde bu kadar uzun bir kablo yoktu. Bu çok mantıklı olmuş denebilir. Ardından adaptörü görüyoruz ki Forza altmışa nazaran bağlantı şekli tamamen farklı. Forza altmışta standart bir soket kullanılırken burada artık kilitli bir yapıya geçilmiş. Pin bağlantılarını ise bu şekilde görmek mümkün. Adaptörün alt kısmında şebekeye giriş yer alıyor. Bununla beraber bir yere asmanız için sağlam bir askı mevcut. Ayrıca alt kısımda V-mount yuvalara takabilmeniz için bir V-mount soketi yer alıyor. Bu pil için değil, bunu da baştan belirteyim. Forza yüz elli çok ara bir ürün olduğu için mount tarafında biraz karmaşa var. Ürün orijinalinde F M mount, yani Forza altmışın aksesuarlarıyla uyumlu. Ama paket içinde yer alan çevreciyi kullanarak F M mount'u Bowens mount'a çevirebiliyorsunuz. Bu da eğer mevcutta Bowens mount aksesuarlarınız varsa hepsini bu ışıkta kullanabileceğiniz anlamına geliyor. Bu seçeneğin sunulması ise son derece iyi olmuş. Aksesuarların sonuncusu ise reflektör. Forza altmışın reflektörünün birebir aynısı. Yine her zaman olduğu gibi son derece kaliteli metal bir reflektör. Ve tabii ki çantadaki son şey ise Forza yüz elli. Boyutları iki yüz yirmi yedi, yüz otuz üç, yüz on beş şeklinde. Gövde ağırlığı bir nokta otuz altı kilo. Üzerine eklediğiniz aksesuarlar, kablo vesaire derken tabii ağırlık artacak. Forza yüz elli özellikle yakın plan çekimlerinde veya röportaj çekimlerinde kullanılan bir ışık olduğu için üzerindeki fanın da sessiz olması gerekiyor. Fanı dilerseniz kapatabiliyorsunuz ama pek tavsiye etmem. Zaten fanı da öyle fırtına gibi ses çıkarmıyor. Oldukça sessiz denebilir. Chip on board teknolojisini kullandığını söylemiştim. Bu da düşük güç tüketimine karşı yüksek ışık şiddetine sahip olmasını sağlıyor. yüz yetmiş watt gücüne sahip reflektörle bir metreden yirmi sekiz bin lükse yakın, reflektörsüz ise altı bin dokuz yüz lükse yakın ışık şiddeti veriyor. Bu da bir odada düşük I S O'larla rahatlıkla video çekebileceğiniz anlamına geliyor. Diğer lüks değerler ise bu şekilde.
Ayrıca en önemli konu olan C R I ve T L C I değerlerine de bakalım. C R I doksan altı, T L C I doksan sekiz. Yani piyasadaki sözde ışıklar gibi düşük C R I değerine sahip değil. Maalesef bu konuda çoğu kişi bilgisiz olduğu için ucuz olan ışıkları kaliteli sanarak alıyor ama maalesef bu ışıklar renkleri doğru göstermiyor. Elbette amatör bir kullanıcıysanız C R I ve T L C I sizin için pek bir şey ifade etmeyecektir. Son olarak beş bin altı yüz Kelvin sabit renk sıcaklığına sahip olduğunu da söylemekte fayda var. Kontrol mekanizması arka kısımda, yani harici bir ünite kullanmıyor. Detaylarını da birazdan anlatacağım ama kontrol ile ilgili birkaç ek yapayım. dört farklı şekilde kontrol edilebiliyor. Gövde üzerinden, Wi-Fi bağlantısı ile, Bluetooth bağlantısı ile veya D M X ile. Özellikle eski modellerde kullanamadığımız telefon uygulaması Nanlink'i bu modelde rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Videonun sonuna doğru da Nanlink uygulamasını sizlere anlatacağım. Tıpkı Forza altmışta olduğu gibi L şeklinde tek taraftan ayağa tutturulmuş durumda. Nispeten hafif bir ışık olduğundan gereksiz ağırlıklardan bu şekilde kurtulmuşlar. Gövdenin hemen hemen her yeri metal, yanları ise karbon fiber kaplama. Bağlantı elbette standart ışık ayağı bağlantılarından. L tutucu daha hızlı bir şekilde vidayı gevşeterek hareket ettirmenizi ve hızlıca sıkıştırıp sabitlemenize olanak tanıyor. Bağladığınız aksesuarları veya kapağı çıkarmak için üst kısımlarından kilitleme mandalını basılı tutmanız yeterli. Bir ışık şekillendirici takarken de sadece yuvayı oturtup çeviriyorsunuz. Kendisi şak diye oturuyor ve siz istemedikçe de yerinden çıkmıyor. Adaptörün kilitli bir yapıya sahip olduğunu söylemiştim. Kilitli yapı son derece sağlam. Üst kısımda yer alan mandala basıp çıkarmadığınız sürece yerinden çıkaramıyorsunuz. Arka kısımda eski Nanlite modellerinde olmayan bir U S B tip A girişi yer alıyor. Bu port sadece güncelleme için kullanılıyor. Bendeki ürün son sürüm olduğundan size güncelleme gösteremiyorum ama F T otuz iki olan bir flash bellekle saniyeler içinde güncelleme yapabiliyorsunuz. Bu portun sağında D M X portu, hemen yanında ise açma kapama tuşunu görebiliyorsunuz. Üstte, sağda ve solda birer tane knob, ortada ekran ve hemen altında da menü tuşu yer alıyor. Oldukça basit yani. Işığı açalım ve nasıl kontrol edildiğine bir bakalım. Soldaki knob'ı kullanarak ışığı sıfırdan yüze kadar ayarlayabiliyorsunuz. Tabi yüze getirince bu pozlama değerinde sizi çağıran bir ses duymaya başlıyorsunuz. Işığa gel. yüzde birde ışık açılıyor ama yüzde ikiden sonra ortalığı aydınlatmaya başlıyor denebilir. Ayrıca en sevdiğim özelliklerden biri olan knob'ın ortasına bastığınızda ışığın açılıp kapanması bu modelde de mevcut. Böylece her seferinde knob'ı çevirip kapatıp sonra eski değerine gelmeye çalışmıyorsunuz. Sağdaki knob'a basılı tutarsanız tüm tuşlar kilitleniyor. Böylece kimse ayarlarla oynayamıyor. Orta kısımdaki menüye her bastığınızda efektler, ayarlar ve ana ekran arasında değişim gerçekleşiyor.
Sağdaki nabı ayarlar içinde gezinmek ve bazı yerlerde onaylamak için, soldaki nabı ise ayarları değiştirmek için kullanabiliyorsunuz. Efektleri göstereceğim ama öncesinde Nanlite uygulamasından bahsedeyim. Uygulamanın ışıkla bağlantısını kurmak için öncelikle ışığın Bluetooth ayarını bir kereye mahsus sıfırlamak gerekiyor. Sonrasında uygulamayı açın ve üstteki Q alanına dokunun. Ardından artıya basın ve nasıl bağlantı kurmak istediğinizi seçin. Ben Bluetooth'la bağlanacağım. Bluetooth'a bastığınızda uygulamanın anında Forza yüz elliyi bulduğunu görebilirsiniz. Forza yüz elliye ardından Done'a dokunun. İlk kez bağlandığı için bu işlem birkaç dakika sürebilir. Bağlantı tamamlandığında Forza yüz elliye basarak arayüze geçiş yapabilirsiniz. Dim bölümünden ışık şiddetini sıfırdan yüze ayarlamak mümkün. Çok düşük bir gecikme ile ışığı rahatlıkla kontrol edebiliyorsunuz. Sağ üstteki iki saniye simgesine dokunarak ışık hangi güçte olursa olsun iki saniye içinde sıfır değerine düşürebiliyorsunuz. Bu da çat diye kapatıp ortalığı karanlıkta bırakmanıza engel oluyor. Sağ üst kısımdan fanı açıp kapatabiliyorsunuz. Menü simgesine basarak yine aynı şeyi yapabiliyor ve ışık adresini değiştirebiliyorsunuz. Eğer özel bir ayar veya efekt yarattıysanız kalp artı simgesine basarak bunu kaydedebiliyor ve dilediğinizde hemen aktif edebiliyorsunuz. Daylight moda bastığınızda efektler ve presetler arasında seçim yapabiliyorsunuz. Efektler bölümünde çoğu efekti kişileştirebiliyorsunuz. on bir tane efekt yer alıyor ve bunları dilediğiniz ışık şiddetinde kullanabiliyorsunuz. Bazı efektlerde süre ayarını değiştirebileceğiniz gibi örneğin fırtına efektini otomatik yapmak yerine manuele getirip şimşeği dilediğiniz an hatta peş peşe çaktırabiliyorsunuz. Ne kudret ama. Nanlite uygulaması oldukça kullanışlı. Bu uygulama ile ilgili daha detaylı bir video hazırlayacağım. Bunu da buradan söylemiş olayım. Işık testleri devam edelim. Forza yüz elliyi yüzde yüz güce getirdim ve duvara bir buçuk metre mesafeye konumlandırdım. Üzerinde reflektör takılıyken, yani en parlak halindeyken kamera pozometresini sıfır olacak şekilde değerleri bir bölü elli, f dokuz ve I S O yüz şeklinde ayarladım. Yani şu an her şey normal. Reflektörü çıkardığımda aynı değerlerle pozometre yaklaşık iki stopa kadar eksiye doğru gitti. Yani düz mantık, reflektör ışık şiddetini bu mesafede iki stop arttırıyor diyebiliriz. Hiçbir değeri değiştirmeden Forza altmışa geçiş yaptığımda reflektörsüz eksi üç stopa kadar geldiğini gördüm. Reflektörlüde de eksi bir buçuk stop diyebiliriz. Yani her durumda Forza altmış ile Forza yüz elli arasında bir buçuk stopluk fark var. İşin içine Forza üç yüz B'yi de dahil edelim. Forza altmışın reflektörlü haliyle Forza üç yüz B'nin reflektörsüz hali aynı pozlamayı veriyor. Forza üç yüz B'ye reflektör takınca Forza yüz elli ile arasında yaklaşık bir stop artış olduğunu görebiliyoruz. Buradan çıkacak sonuç, eğer Forza üç yüz B kadar fazla bir ışığa gerek yoksa ona en yakın olan Forza yüz elliyi kullanabilirsiniz. Son olarak sağ üstten bir Rembrandt aydınlatması yapalım. Yaklaşık bir metre yirmi santim kadar bir mesafe var. Genelde kullanılan röportaj ışığı gibi olsun yani. Solda Forza altmış, sağda Forza yüz elli var. Reflektörsüz, reflektörlü ve softbox ile arasındaki farkları bu şekilde görebiliyorsunuz. Forza yüz elli, Forza altmışa kıyasla epey yüksek bir ışık şiddetine sahip diyebiliriz aslında.
Bu arada videonun başında ve sonunda yaptığım konuşmalarda Forza yüz elli ve Lantern kullandım. Onu da bu şekilde görebilirsiniz. Sonuç olarak altmış wattlık ışıklardan yeteri kadar verim alamayan ve üç yüz wattlık ışıkların hem bütçesel olarak hem de ışık şiddeti olarak fazla olduğunu düşünenler için Forza yüz elli mükemmel bir tercih. Ürünün Türkiye fiyatına maalesef erişemiyorsunuz. Bu nedenle açıklama kısmı yurt dışı fiyatını da ekliyorum. Hatta Türkiye'ye getiren firmayı da ekleyeyim. Eğer fiyatla ilgili net bilgiye sahip olmak istiyorsanız direkt onlarla iletişime geçebilirsiniz. Bu videomuzda Nanlite Forza yüz elliyi inceledik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.